Sibirya, Yakutistan. Sıcaklığın eksi yetmiş bir dereceye düştüğü bu yerde tek başına yaşayan seksen yaşında bir kadın vardı. Bir gün ormandan dönerken bir at gördü. Bir ağaca bağlanmıştı. Zayıf, donmak üzereydi. Belli ki sahibi onu ölüme terk etmişti. Kadın kendi hayatta kalma şansını riske attı. Atı çözdü, kulübesine götürdü. Onu besledi. Günler geçti. At güçlenmeye başladı. Ama kadın fark etmediği bir şey vardı. At yalnız değildi. Onu uzaktan izleyen iki kurt vardı. Her gece ormanın karanlığından kulübeyi izliyorlardı. Ama saldırmadılar. Çünkü kadın onların avını kurtarmıştı. Ve kurtlar bekledi. Haftalar sonra kapının önüne geldiler. Kadın korkuyla dondu. Ama kurtlar saldırmadı. Ağızlarındaki eti bıraktılar ve sessizce uzaklaştılar. Sanki bir anlaşma yapılmış gibiydi. Kadın onların aç kalmaması için her gün kulübenin uzağına yiyecek bıraktı. Kurtlar da bir daha asla yaklaşmadı. O günden sonra ormanda görünmeyen bir denge vardı. Çünkü bazen gerçek iyilik doğanın bile kurallarını değiştirir.